Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir video çekeceğiz.
Vay canına.
Şimdi de buradan ben atlayacağım arkadaşlar. Arkadan müzik sesi gelebilir çünkü arkamda TikTok videosu çekiliyor. Ve bundan atlayacağım arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Tabi bu zırt zırt pırt yapılmayan bir iş. O yüzden şunu kapat. Arkadaşlar 3'te yaptım.
Arkadaşlar 3'te yapacak, evet.
Aynen 3'te yapacağım. 1000'de mi yapayım? 9999'da mı yapayım? Ve bu da TikTok videosu çeken aptal şakacı ablam. Hadi bye.